Hepinize merhaba. Beni ilk kez izleyenler için ben Serkan Beyde. Uzun zamandır YouTube kanalımda sizlerle Almanya'daki deneyimlerimi ve gözlemlerimi paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere göç yasası ile ilgili bugüne kadar çok sayıda video yapmışım. Bunlarda bütün yenilikleri, Almanya'daki durumları, iş piyasasını ve buna benzer çok fazla detayı sizlerle paylaştım. Bu sebeple eğer ilk kez izliyorsanız abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak güncellemeleri sizler de takip edebilirsiniz. Bu göç yasası on sekiz Kasım iki bin yirmi üçte, yani geçtiğimiz hafta yürürlüğe resmi olarak girdi. Bununla alakalı hiçbir problem yok. Artık yasa önümüzde ve istediğimiz gibi hareket edebiliriz. Tabii ki de gerekli şartları sağlıyorsak. Ama aslında bu şartların neler olduğu ve aslında geçmişe göre nasıl daha esnediği üzerine de bütün gelişmeleri bu video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi bununla ilgili geçmişte de video yapmıştım ama şu ana kadar yaptığım videoların hepsini bir kenara bırakalım. Bugünkü videoda çok detaylı, bütün avantajları ve esneyen diğer detayların tamamını bu videoda güncel haliyle bulacaksınız. Bu arada şunu da altını çizmek istiyorum. Göç yasası on sekiz Kasım'da yürürlüğe girdi. Yani aslında arkasından direkt bu videoyu yapabilirdim ama bilinçli olarak bu videoyu hızlı bir şekilde yapıp sizlerle paylaşmak yerine bir süre aslında Almanya'daki ortamı gözlemleyip uzmanların yorumlarını, siyasilerin bu konuyla alakalı verdiği yanıtları bekleyip ondan sonra bu videoyu çekmek istedim. Çünkü gerçekten sizlere bu konuda doğru ve tarafsız bir video sunmak ve bütün güncellemeleri de en iyi şekilde sizlerle paylaşmak önceliğimdi. Tabii şunu da altını çizeyim, uzmanlardan bahsetmişken herkes bu konuda hemfikir. Almanya'da gerçekten ciddi anlamda iş açığı var. Yani burası bir hikaye değil, burası tamamıyla gerçek. Bu iş gücü açığında yurt dışından, farklı ülkelerden temin etmek için her türlü bürokratik engeli aşmak için çalışıyorlardı ve yasada yürürlüğe girdi. Burası net. Dolayısıyla bu saatten sonra geri adım atılmayacak. Bürokratik anlamda farklı engeller çıkabilir. Belki bunları da bu video içerisinde yine ilerleyen aşamalarda yine değerlendireceğiz. Fakat yasanın resmi olarak yürürlüğe geçmesi ve esnetilmesi tamamen gerçekleşti ve dolayısıyla eğer ki bu videoda anlatacağım standartları sağlıyorsanız sizler de artık iki bin yirmi dörtte Almanya'ya göç edebileceksiniz. İsterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçiş yapalım. Şimdi öncesinde şuna değinelim. Bu göç yasasının yenilenmesi birçok kişiye yaradı. Aslında herkese yaradı. Ya da yarayacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü normalde sadece belli meslek gruplarının önü açıktı. Onlara birazcık daha imtiyaz sağlanıyordu. Fakat bazı farklı meslek grupları bundan faydalanamıyordu. Örneğin sağlıkçıysanız ya da bilişimciyseniz her zaman Almanya'ya gelmek daha kolaydı. Çünkü bu alandaki açık bir şekilde karşılanmıyordu ve yurt dışından düzenli şekilde bir göçmen politikası üzerinden işçilerin getirilmesi sağlanıyordu. Fakat bu artık tamamıyla bütün mesleklere yayıldı. Yani mesleğiniz ne olursa olsun siz de Almanya'ya gelebilirsiniz. Sadece belli meslek gruplarını içermiyor.
O meslek grupları avantajlarını sürdürmeye devam edecek ama öte yandan da diğer meslekler de Almanya'ya göç edebilecek. Bu sebeple on sekiz Kasım iki bin yirmi üç itibariyle göç yasasındaki en önemli değişikliklerden biri buydu. Yani her meslek grubu Almanya'ya göç edebilecek. Demek istediğim, üniversite mezunu olabilirsiniz, yüksek lisans yapmış olabilirsiniz ya da lise mezunu olabilirsiniz. Hiç fark etmez, Almanya'ya göç edebilirsiniz. İlla üniversitedeki bir bölümden mezun olma şartı yok. Eğer alaylı olarak bir meslek grubuna aitseniz, o alanda da tecrübeleriniz varsa, uzmanlığınız varsa siz de gelebileceksiniz. Bu artık resmi olarak daha da kolay hale geldi. Bir başka esnetilen nokta ise Almanca ile alakalı. Aslında Almanca şartı ne iş yaparsanız yapın, ne iş yapacaksanız yapın çok önemli. Eğer ki İngilizce bilerek yapılacak işler grubunda değilseniz, yazılımcı olmak gibi, bilgisayar mühendisi olmak gibi, o zaman Almanca önemli bir kriter. Fakat diyelim ki Almanya'daki bir şirket ile bir şekilde tanıştınız, internette iş ilanlarını gördünüz, başvuru yaptınız ve onların da acil bir arayışı var ve sizi de almak istediler ama Almancanız yok ya da yeterli değil. Eğer ki şirket buna rağmen sizi almayı kabul ediyorsa bürokratik aşamada artık karşınıza bir engel çıkmayacak. Ne demek bu? Yani normalde şirket sizi almayı kabul etse dahi konsolosluk sizin Almanca bilmemeniz durumunda vizeyi vermeyebiliyordu. Çünkü ne olursa olsun Almanya'da çalışmak için Almanca bilmenin şartı olduğunu öne sürüyordu. Ve bu sebeple de bazı vizeler, çalışma vizeleri red alıyordu. Fakat artık bu da değişmiş oluyor. Yani şirket sizi bu standartta, bu şartlarda dahi almayı kabul ediyorsa konsolosluk bu noktada artık bir şey demeyecek ve Almanca bilmeden de gelebileceksiniz. Tabii ki bu bürokratik aşamadaki önemli bir yenilik ama öte yandan da bu aslında gerçekleşmesi çok daha düşük ihtimallerden biri. Çünkü gerçekten şirketin sizi bir şekilde almayı kabul etmesi gerekiyor ve ciddi anlamda bu boşluğu dolduramıyorsa ancak gerçekleşebilecek bir senaryo. Ama tabii ki de bürokratik aşamadan bunun kalkılmış olması da bizleri sevindiren önemli bir haber. Yani diyelim ki siz terzisiniz ya da işletme mezunusunuz ya da muhasebecisiniz. Almanya'ya gelebileceksiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Mesleğiniz ya da mezuniyetiniz ne olursa olsun Almanca şartı dahi olmadan bürokratik olarak da bu engelden sıyrılıp Almanya'ya göç etmek mümkün. Ama tabii ki de pratikte böyle olsa da siz yine de buna çok güvenmeyin derim. Bu sadece benim kişisel yorumum. Çünkü eğer ki Almanca bilirseniz, eğer ki yabancı dille ilgili, iletişimle ilgili probleminiz çok daha azsa Bu şekilde standardınızı yükseltmiş olursunuz ve göç etmek o zaman daha kolay olur. Çünkü günün sonunda kimse dilini bilmediği bir işçiyi kendi şirketine almak istemez. Sonuçta Türkiye için de düşünelim, birçok Suriyeli ya da Afganistan'dan gelen göçmenler var. Bu insanları biz çalışma ortamımızda görmek ister miyiz? Hele ki Türkçe bilmeden, hele ki bizlerle aynı yeteneklere, aynı kualifikasyonlara sahip olmadan. Dolayısıyla eğer aynı standartta bir beklentinin karşı tarafa geçmesini istemiyorsak bu noktada size tavsiyem kesinlikle Almancanızı en azından orta seviyeye getirip işlerinizi yapabilecek hale hazır olmanız. Çünkü günün sonunda sosyal hayatta çok iyi bir Almanca'ya sahip olmasanız dahi en azından işlerinizi bu şekilde yürütmeniz iş yerinizle olan iletişiminiz ve motivasyonunuz açısından son derece önemli. Günün sonunda kimse dili az olan birini çalıştırmak istemez. Özellikle teknik bir iş yapmıyorsanız ve müşteriyle iletişimin yüksek olduğu bir alana sahipseniz. Bu nedenle benim size tavsiyem en azından B bir seviyesinde bir Almancayı Türkiye'de öğrenip sertifikasını da alıp ondan sonra bu göç sürecine girişmeniz. Dolayısıyla kendinize bir süre verirseniz, en az altı yedi ay, sekiz ay gibi bir süre verirseniz, bu esnada boş durmayıp dili de dediğim gibi B bir seviyesine getirirseniz bence kendinize yapacağınız mükemmel bir yatırım olur bu. Tabii ki şunu da altını çizeyim, dil kurslarına gitmek ya da online olarak bir ders almak masraflı, maliyetli ama öte yandan da buraya gelmek için de bu masraftan kaçınmanız da sizi geliştirmeyebilir. Ben sizin yerinizde olsam imkanları zorlayarak dil öğrenme sürecini de gerçekleştirip ondan sonra göç etmeye çalışırım. Bu yeni göç yasası kapsamında yapılan yeniliklerden biri de artık size sunulacak çalışma sözleşmesinin süresinin bir yıldan daha kısa olabilmesinin önünün açılması. Yani normalde bunun belli bir süresi olmalı ve o süreyi kapsamıyorsa, yani şirket size bir yıllık bir sözleşme verdiyse ya da altı aylık sözleşme verdiyse konsolosluk burada bir tutarsızlık görüp vizeyi red edebiliyordu. Fakat artık bu çalışma sözleşmeleri gerektiği durumlarda altı aylık da olabilecek. Bir yılın altındaki sözleşmeler de bu kapsamda olumsuz algılanmayacak. Bunun da önü açılmış oldu. Bu da bence yapılan önemli yeniliklerden biriydi. Çünkü bazı şirketler getirdiği kişiyi ilk başta daha sınırlı bir çalışma kontratıyla elde tutup ondan sonra hareket etmek, ondan sonra duruma göre kontratını uzatmak isteyebiliyordu. Bununla alakalı bir süreç içerisine girerseniz bunun problem olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Ama tabii ki de çalışma kontratınız ne kadar uzun olursa bence bu sizin kafanızın da rahat olması açısından daha da önemli olur. Bu ufak detayı da eklemeden bu kısmı anlatmak istemedim. Bu arada sizlerden göç yasasıyla alakalı çok fazla soru da alıyorum. Yaptığınız işle alakalı, gelebilme durumunuzun olup olmadığıyla alakalı çok fazla soru geliyor. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Sorularınızı yine bu videonun altına bırakırsanız buradan yönetmek ve bildiklerimi yanıtlamak benim için daha kolay olacak. Çünkü bazen özel mesaj atarak da soru soranlar oluyor. Onları gözden kaçırabiliyorum. O yüzden tavsiyem bu videonun altına bırakırsanız ben veya diğer arkadaşlarımız bilgileri dahilinde soruya yanıt verebilirler. Ama dediğim gibi ben de gördükçe ve bilgim dahilinde bunları yanıtlamaya çalışıyorum. Tabii bu arada bunun altını bir kere daha çizmek istiyorum. Almanya'ya herkes gelebilecek derken mesela siz çıraklık eğitimi almışsanız, çıraklık kalfalık sertifikanız varsa, mesleki bir sertifikanız varsa daha rahat gelebileceksiniz. Eskiden bu şekilde gelenler vardı ama birazcık bu süreç daha zorlu idi. Fakat mesleki deneyiminizi de kanıtlayabiliyorsanız, yani örnek veriyorum beş yıllık bir berberlik deneyiminiz varsa bunu S G K dökümüyle, sigorta dökümüyle kanıtlayabiliyorsanız, bunu elinizde bir mesleki sertifika varsa ya da meslek lisesi mezunuysanız bunlarla kanıtlayabiliyorsanız gelebileceksiniz ve Almanca zorunluluğu ilk etapta yok, onu belirteyim. Ama tabii ki de şirketlerin büyük çoğunluğu Almanca bilmenizi isterler. Bu da işin bir başka yüzü. Ama bahsettiğim gibi üniversite mezunu olma şartı yok. Meslek lisesi mezunları da Almanya'ya gelebiliyor. Yani örneğin zanaatkarsanız on sekiz A ile lise mezunu olarak ön onaylı şekilde Almanya'ya gelebileceksiniz. Eğer ki üniversite mezunuysanız yine on sekiz B ile Almanya'ya bir zanaatkar olarak gelebileceksiniz. Bununla alakalı bir tereddüdünüz olmasın. Tabii bu Almanca şartı zorunluluğunun olmaması durumu on sekiz B ile alakalı, on sekiz A ile değil. Bunu da minik bir şekilde notunu iliştireyim. Tabii bu göç yasası kapsamında aslında yapılan en önemli güzelliklerden biri de mavi kartla alakalı. Mavi kart konusunu açıklayacağım ama öncesinde biraz bu konuyla alakalı yeniliklerden bahsedeyim sizlere. Şimdi normalde mavi kart ile Almanya'ya gelecekseniz normalde bir maaş standardı bulunması gerekiyordu. Yani belli bir maaşın üzerinde kazanmıyorsanız, belli bir maaşın üzerinde size iş kontratı sunulmuyorsa mavi kart kapsamında Almanya'ya gelemiyordunuz. Ama artık o konuda da bir esnetilme yapıldı ve istenilen maaş kriteri son derece azaltılmış durumda. Mavi kart standardını sağlıyorsanız Almanya'ya gelmeniz daha da kolay olacak. Peki bu mavi kart için istenilen tutar geçmişte neydi? Şu anda ne oldu? Normalde kırk beş bin üç yüz euro yıllık olarak bir mavi kartlının minimum kazanması gereken tutardı. Fakat bu artık kırk bir bin euroya indirildi. Yani aylık ortalama üç bin euronun üzerinde, yanlış bilmiyorsam üç bin dört yüz euro kadar maaş kazanmayı taahhüt ediyorsa şirket size, siz mavi kart ile gelebileceksiniz. Bununla alakalı böyle bir esneklik söz konusu. Yani aylık olarak değerlendirdiğimizde eski sınırda brüt olarak aylık beş bin euro yakın bir meblağı minimum kazanmanız gerekirken şimdi ise üç bin dört yüz euro en az brüt olarak kazanmış olmanız gerekiyor ki mavi kartla gelebilin. Ama zaten Almanya standardında özellikle mavi karttan bahsediyorsak üç bin dört yüz euro brüt aylık olarak çok çok düşük bir rakam aslında. Çünkü mavi kart demek Sadece belli bir meslek grubunun faydalandığı bir şey demek. Yani herkes mavi kart ile Almanya'ya gelemiyor. Örneğin mühendisseniz, yazılımcıysanız, doktorsanız mavi kartla gelebiliyorsunuz. Genellikle bu tarz meslek grupları, bu tarz alanlar mavi karttan faydalanabiliyor ki doktorlar, yazılımcılar, mühendisler de genellikle bu bahsettiğim rakamdan çok çok fazla kazanıyorlar. Özellikle alanınızda uzmansınız, bu bahsettiğim rakamın iki katını kazanabileceğinizi göz önünde tutmak gerekiyor. Bu perspektifle değerlendirdiğimizde aylık brüt üç bin dört yüz euro mavi kart için son derece düşük bir rakam. Tabii mavi kartın avantajlarına değinmeye devam etmemiz gerekiyor. Çünkü onlarla alakalı çok fazla yenilik var. Örneğin alaylı biriyseniz, yani lise mezunuysanız, üniversitede şu an yaptığınız mavi kart kapsamındaki işi yapmıyorsanız, mesela yazılımcısınız diyelim ya da developersınız, yani uygulama geliştiricisiyseniz, alaylı olmanız durumunda en az Türkiye'de üç yıllık çalışma deneyiminiz varsa ve bunu kanıtlayabiliyorsanız sizler de mavi kartla gelebiliyorsunuz. Yani illaki o alanda mezun olmanız gerekmiyor. Alaylı olanlar da gelebiliyor. Bunun önü daha da açılmış durumda. Bu noktada sizden istenilen şey sadece üç yıllık çalışma deneyimi şartını sağlamak. Peki bunu nasıl kanıtlayabilirsiniz? E-Devlet'ten, S G K'dan üç yıllık sigorta dökümünüzü alarak sunabilirsiniz. Aynı zamanda eski çalıştığınız iş yerlerinizden referans yazısı alarak da bunu kanıtlayabilirsiniz. Ve eğer ki yaptığınız alanda portfolyonuz varsa, yani böyle ben bu, bu işleri yaptım diye bir web sitesinden ya da bir portfolyo ile bunları gösterebilirseniz bu da yine kanıt olarak destekleyici materyaller oluyor. Onun da altını çizeyim. Tabii mavi kartın en önemli güzelliklerinden biri direkt dört yıllık oturma hakkı elde ediyor olmanız. dört yıllık oturma ve çalışma hakkınız oluyor sizin. Dolayısıyla bir süre bununla alakalı kafanız karışık olmuyor. Süreç e, bürokratik aşamada Almanya'da yaşarken bile çok daha kolay geçiyor. Ve mavi kartla gelen birinin eşinden de A bir seviyesinde Almanca sertifikası istenmiyor. O da yine önemli bir detay aslında. Bu önceden de olan bir şeydi. Ama şu anda da yine geçerliliğini koruyor. Yani eşiniz de çocuklarınız da sizlerle mavi kart kapsamında gelebiliyor. Ve öte yandan da tabii şunu da altını çizeyim. Anneniz babanız da eğer ki onları da getirmek istiyorsanız yine onlar da gelebilecek. Bu da göç yasası kapsamında yapılan mükemmel yeniliklerden biri. Çünkü Almanya normalde çalışan insanı ister. Yani ister alaylı olsun, ister üniversite mezunu olsun, meslek sahibi olsun, fark etmeksizin çalışan insan ister. Ama aileleri, yani ebeveynleri düşündüğümüzde hani onların çalışmayacağı case'i, çalışmayacağı senaryoyu göz önünde tuttuğumuzda onların gelmesi için de olanak sağlanmış. Buradaki strateji tamamıyla şu.
Gelen kişi kendini burada yalnız hissedip e, geri dönmesin Türkiye'ye. Yani aile özlemi, çevre özlemi düşüncesine girmesin. En azından anne babasıyla, ailesiyle burada hayatını kurabilsin ve buraya birazcık daha alışsın. Bunun önünü açmak istiyorlar. Uzmanların söylediği şey de şu. Biz farkındayız ki göçmenler çoğunlukla Amerika'ya ve Kanada'ya gidiyorlar. Ve burada da Almanya potansiyel olarak mükemmel bir talebi karşılamak istiyor. Ama bunun önünü maalesef biz açamıyorduk eski bürokratik engellerden ötürü. E tabii öte yandan da baktığımızda bir göçmen için Amerika'ya gitmek, Kanada'ya gitmek daha cazibeli gelebiliyor. Çünkü bir kere ana dil İngilizce. Hiç İngilizce bilmeyen biri için bile İngilizceyi öğrenme motivasyonu Almanca'ya göre daha yüksek. Yani bu gibi sebepleri göz önünde tuttuğumuzda göçmenlerin ilk hedefi genellikle Almanya olmuyor. Dolayısıyla bu noktada da Almanya'ya göç eden kişileri de mutlu etmek, onları da aslında bir anlamda tatmin etmek için bu gibi hamleler yapılmış durumda. Bence son derece önemli. Açıkçası uygulamada bu gelecekte nasıl olacak, nasıl bir model karşımıza çıkacak hiç bilmiyorum. Ama en azından göç yasası bize diyor ki artık anne baba da seninle gelebilecek. Tabii mavi kartın avantajları saymakla bitmiyor. Onlardan biri de kısa sürede süresiz oturum izni almak. Yani süresiz oturum demek bir daha vizeyle uğraşmamak. Bu da normalde mavi kartlı değilseniz en az altmış ay çalışarak yapabileceğiniz bir şeyken burada mavi kartlı bir birey yirmi bir ayda B bir Almanca biliyorsa buna sahip olabilecek. Yani mavi kart olarak geldiniz Almanya'ya, çalışmaya başladınız, yirmi bir ayı doldurdunuz, artık süresiz oturum alabileceksiniz. Eğer ki B bir seviyesinde Almancanız da varsa. Peki B bir Almancanız yoksa nasıl olacak? O zaman da otuz üç ayda A bir seviyesinde Almanca ile bunu yine gerçekleştirebileceksiniz. Ve yine vatandaş olmak da çok daha kolay olacak. Zaten çifte vatandaşlık da geliyor. Onunla alakalı da güncellemeleri sizlerle paylaşacağım. Konuyla alakalı bir video da yapmıştım. Onu da yukarıdan bulup izleyebilirsiniz. Ve şunu da eklemeden bitirmeyelim. Turist vizesiyle gelip Almanya'da çalışmak da mümkün olacak. Yani normalde siz turist olarak Schengen vizesiyle Almanya'ya giriş yaptıktan sonra çalışma hakkınız olmuyordu. Burada sadece vize tarihleriniz dahilinde gezip Almanya'da zaman geçirebilirdiniz ya da bir arkadaşınızı veya ailenizi ziyaret edebilirdiniz. Ama artık geldikten sonra eğer ki iş bulursanız, şirket sizi o an işe almayı kabul ederse iş kontratınızla birlikte yabancılar bürosuna başvurup çalışma izni alabileceksiniz. Bunun için Türkiye'ye dönmenize gerek kalmayacak. Aslında bu sebeple Schengen vizesinde yoğunlukların çok olacağını düşünüyorum. Belki bu noktada ciddi anlamda da elemeler yapacaklardır ve vize gecikmeleri yine devam edecektir. Şu anda da öyle bir durum var. Ama yine de pratikte kağıt üzerinde bunun olabileceğini bilmek de yine önemli gelişmelerden biri. Tabii bunda altını çizeyim. Bu bir Mart iki bin yirmi dört itibariyle gerçekleşecek. Yani şu an turist vizesi alıp gelmeye çalışırsanız böyle bir şeyi gerçekleştiremezsiniz. Ama bir Mart iki bin yirmi dörtten sonra turist vizesiyle, yani Schengen vizesiyle Almanya'ya giriş yaparsanız İş bularak Almanya'da kalabileceksiniz. Bu ufak detayı da eklemeden konuyu bitirmek istemedim. Peki gelelim bu videoda anlattığım her senaryoda, yani Blue Card ya da öbürleri hiç fark etmeksizin bütün herkesin ihtiyacı olan şeyler neler? Ben bunu üç farklı kalemde ele alıyorum. Bunlardan biri dil. Ne olursa olsun yapacağınız işle ilgili en az belli bir seviye dilinizin olması gerekiyor ve o şekilde iş bulabilirsiniz. O şekilde şirket sizi almayı kabul eder, ikna olur. İkincisi denklik. Denklikle ilgili bir ihtiyacınız varsa bunu da Anabin gibi platformlardan kontrol edebilirsiniz. Nasıl olduğunu bir başka videoda anlatmıştım. Onu yukarıdan izleyebilirsiniz. Ve üçüncüsü çalışma tecrübesi. Çalışma tecrübesi olmadan Almanya'ya gelip iş bulmak teknik olarak mümkün. Ama bunu Almanya'dan bağımsız Türkiye'deki bir şirket gözüyle bile değerlendirdiğimizde tecrübesiz birinin işe girmesi beş yıl altı yıl tecrübeli birine göre tabii ki çok daha düşük. Dolayısıyla siz eğer yeni mezunsanız ya da meslek değiştirdiyseniz, çok kısa bir tecrübeniz varsa tavsiyem en az birkaç yıl deneyim elde edin ve sigortanız o alanda yatsın. O alan dışında farklı bir iş yapmayın. Kazancınız düşük dahi olsa ve ondan sonra göç sürecini yönetmeye çalışın. Çünkü diğer türlüsü zor olacaktır. Yine siz internetteki kariyer sitelerinden iş başvurusu yapabilirsiniz. İş arayışını sürdürebilirsiniz. Ama yine de o esnada dediğim gibi deneyiminizi doldurmaya çalışın. Dilinizi öğrenmeye çalışın. En az mümkünse B bir olsun bu. Ve Almanya'ya gelmek için daha fazla adım atın. Bunu da sizlere ufak tavsiye olarak vermek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Belirttiğim gibi eğer bu tür videoları daha çok görmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil ikonuna dokunarak bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Ben video yükledikçe de sizlere bildirim düşecek. Yine aynı şekilde buna benzer paylaşımları anlık olarak Instagram'dan da yapıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Herkese Hamburg'dan selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.